Kazakistan'da Yabancı Yatırımcılar Konseyi toplantısı yapıldı. Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlığında Astana'da yapılan toplantının konusu ekonominin dijital dönüşümü oldu.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev konuşmasında jeopolitik gerilimlerin küresel ekonomiyi değiştirdiğini vurguladı. Tokayev, Kazakistan'ın 2029 yılına kadar ilave 150 milyar dolarlık doğrudan yatırım çekmeyi hedeflediğini belirtti. Ayrıca 2029 yılına kadar 86 milyar dolar değerinde 200 altyapı projesinin hayata geçirileceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı, Kazakistan'da nükleer enerji santralinin inşası kararı alındığını ve bu projenin enerji güvenliğinde uzun vadeli bir yatırım olacağını kaydetti. Tarım sektöründe de 5 milyar dolar değerinde 100 projenin inşasının planlandığını belirtti. Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazakistan'ın Avrasya'nın önemli bir transit merkezi olarak konumunu güçlendirmeyi amaçladıklarını ve önceliğin Transhazar Uluslararası Ulaşım Güzergahı'nın geliştirilmesine verileceğini açıkladı.